En basit anlatımıyla şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir meclis oluşumu vardır. elli milletvekilimiz seçilmiştir. Dolayısıyla da meclisteki oluşumlarda oluşulacak olan başkanlık, divan ve diğer organların meclisin kendi içerisinde çözülmesi gerektiği konusunda zaten demokratik bir ilkesel duruş olması gerekiyor. Konunun meclis iç tüzüğünde değerlendirildiğinde hukuki argümanlarla bir takım yorumlar yapılmaktadır. Benim şahsi kişisel düşüncem, meclis iç tüzüğünün bu noktada uygulanmasında oy pusulalarındaki geçerli ya da geçersiz konumunda Yüksek Seçim Kurulu yasasının uygulanıp uygulanmayacağı konusunda dahi Meclis İç Tüzüğü'nün yirminci maddesinde bir danışma kurulu oluşumu görülmektedir. yirminci maddenin ikinci paragrafında hatta başkanlık divanından önce de bu danışma kurulunun oluşabileceğini görmekteyiz. Dolayısıyla da konunun ülke gündeminde bu denli yer tutmadan da milletvekillerinin bu problemin çözümünde izlenecek yol ya da çözümle ilgili olarak nihai yolların ve hedeflerin belirlenmesinde ben Meclis Danışma Kurulu'nun işletilmesi gerektiği görüşündeyim. Diğer tüm hukuki yorumlar, tabii ki bunların içerisinde doğru veyahut da çok daha doğru yorumlar olduğunu da gözlemlemekteyiz. Fakat bu doğru yolların ne olduğu konusunda seçilmiş ve halkın iradesini temsil eden milletvekillerinin bunu yine Cumhuriyet Meclisi içerisinde çözmesi gerektiği kanaatindeyim. Aksi takdirde zaten ülkedeki ciddi sorunları hepimiz her gün gözlemlemekteyiz. Uzun bir süredir de meclisin bu başkanlık konusundaki problemlerini çözememesi halkı mağdur etmektedir. Meclis İç Tüzüğü'nün yirminci maddesindeki danışma kurulu, özellikle de bakarak söylüyorum, başkanlık divanı öncesinde de bu danışma kurulunun oluşulabileceğine hareketle bence konunun danışma kurulunda çözüme bağlanması daha pratik ve hatta meclis tüzüğüne uygun olacağı düşüncesindeyim. Aksi takdirde bu hukuki yorumlar pratikte bir sonuç getirmediği ve getirmeyeceği de açıktır. Yapılan yorumlara bakıldığında doğru yorumların yapıldığı ve hatta bazen de çok doğru yorumlar yapıldığını görmekteyim. Bizi daha pratik, daha meclisi işler hale getirebilecek doğrulara ihtiyacımız olduğu kanaatindeyim. Yapılmış olan ya da yapılması gereken ve yapılmamış olan şeylerin üzerinde daha fazla yorum yaparak bence yasama organının esas faaliyetini yapılmasına engel olunmadan ne yapılabileceği sorusuna yanıt aranmalı. Burada halkın yasama organından beklediği nedir? Bir an evvel faaliyetlerini bir şekilde yerine getirmesini sağlamaktır. Burada ben demiyorum ki önerdiğim ya da danışma kurulunun burada nihai yapılabilecek olan en doğru tercih olduğunu ve fakat bakıldığı zaman iç tüzüğe, eğer meclisin çalışmasındaki esas mevzuat iç tüzükse o zaman burada da görebildiğim kadarıyla iç tüzüğün yirminci maddesindeki danışma kurulunun burada bugün itibariyle en pratik çözüm yolunun o olduğu düşüncesindeyim. Şimdi yargının müdahale etmesini biraz açarak değerlendirirsek Tabii ki kuvvetler ayrılığında tüm bu kuvvetlerin birbirine müdahale etmemesi esastır. Dolayısıyla bu müdahaleden kaçınarak bir takım şeylerin yapılması da tüm bu kuvvetleri oluşturan organların dikkat etmesi gereken bir husustur. Burada da yasama kendi alakalı olduğu anayasal vazifelerini yerine getirirken bunların yapılmasında veyahut da uygulanmasında diğer kuvvet, yargı ayağının buna müdahale etmesine gerektirmeyecek şekilde davranması demokrasinin esaslı unsurlarından bir tanesidir. Tabii ki kuvvetler ayrılığında kuvvetlerin müdahale etmemesi esastır ama bu esastan hareketle bu kuvvetlerin de buna mahal verecek hareketlerden kaçınması esas hukuk devleti ilkesine uygun olacaktır. Meclis bugün oturup daha fazla vakit kaybetmeden kendi arasında bunun nasıl çözümü getirilebilir noktasında bir yanıt araması ve benim de görebildiğim acizane kanaatimce madde yirmide öngörülen danışma kurulunca da bu soruna çözüme getirebileceği görüşündeyim.